Evet kardeşlerim, Suretül İnfitâr, İnfitâr suresine geldik. Amme cüzünden okuyoruz Sure-i Celileleri. Allahu Teala cümlemizi muvaffak eylesin diyelim. Hemen dersimize başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İze semâ'un fedarat. Yine peltek ize. Bunlar hep peltek demiştik. Hemen bağlıyoruz bakın sin harfine. İze sema derken burada meddi muttasıl yaptık. Kırık hemzemiz gelmiş. Harfi metten eliften sonra sebebi metten kırık hemzemiz gelmiş. Hem bu derslerde tecvid kaidelerinde böyle hem tekrarlamış oluyoruz. Meddi muttasıl olmuş. Buradaki bunu uzatmak vaciptir. İze semâ'un derken burada da ihfa yapıyoruz. Sakin nundan sonra F harfi geldiği için. İze semâ'un fedarat ve izel kevâkibun teserat. Bir daha okuyalım. Ve izel, hemen lema bağladık. Ve izel kevâkibun. Burada da yine ihfa yaptık. Niye ihfa yapıyoruz? Sakin nundan sonra T harfi gelmiş. İhfa harfleri 15 taneydi kardeşlerim. 15 harf, bir tanesi de T harfi. Sakin nundan sonra geldiği için bir daha okuyorum. Ve izel kevâkibun teserat. Bu da peltek S. Teserat. Devam edelim. Ve izel biharu fuccirat. Fuccirat. Ve izel biharu fuccirat. Burada ne var bakalım. Buraya dikkat edin. Fuccirat. Bu şekilde 3 ayet-i kerimeyi okuduk. Devam ediyoruz. 4. ayet-i kerimeye geldik. Ve izel kuburu bu'sirat. Ve izel kuburu bu'sirat. Ayın harfi, boğazımızı sıkıyoruz. Cezimli, biraz zor telaffuzu. Şöyle ki boğazımızı sıkalım. Bir de cezimli olduğu için hemen bağlıyoruz. Bakın. Bü' bü' ötreli harflerde dudağımız ileride olacak. Bu'sirat. Ve izel kuburu bu'sirat.
Alimet nefsüm ma kaddemet ve ahharat. Buralara dikkat bakın, şeddeli, hırıltılı. Bir daha okuyorum. Şurada idgam meal gunne yaptık şurada. Nefsüm ma bu şekilde okuduk. Alimet nefsüm ma kaddemet ve ahharat. Bir kez daha okuyalım. Alimet nefsüm ma kaddemet ve ahharat. Hepsini okuyalım buraya kadar. Toplam 5 ayet-i kerime. Hepsini durmadan buraya kadar okuyalım. Sonra devam edeceğiz. İze semâ'un fedarat ve izel kevâkibun teserat ve izel bihâru fuccirat ve izel kuburu bu'sirat. Alimet nefsüm ma kaddemet ve ahharat. Evet, şimdi alt sıralara geldik. Buradan devam edelim. Şöyle yukarıya alalım. Evet, bu tam bir sayfa değil. Bu Sure-i Celile bir sayfadan biraz daha kısa. Evet, buradan devam ediyoruz. Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Bir daha okuyalım. Ya eyyuhel insanu ma garrake bi rabbikel kerim. Ya derken meddi munfasıl oldu. Eyyuhel in ihfa yapıyoruz. Eyyuhel insanu ma garrake ma ga gayn boğaz harflerinden ga. Ma garrake bi rabbikel kerim. Bu ayet-i kerimeyi çok sık okuyoruz.
Rabbimiz insana hitap ediyor burada. Ya eyyuhel insan, ey insan. Ma garrake bi rabbikel kerim. İkramı, ihsanı bol olan Rabbine karşı seni ne şey aldattı ey insan diye soru soruyor. Sonra da devam ediyor Rabbimiz. Önce okuyalım. اَلَّذ۪ي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ. اَلَّذ۪ي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ. فَعَدَلَكَ. اَلَّذ۪ي ha hırıltılı. Halakake halakake fesevvâke fe'adelek. Ellezî öyle Rab ki o, halakake seni o yarattı, fesevvâke seni tesviye etti. Yani tesviyeyi biliyorsunuz, insanın yaratılışında bir muazzamlık, bir mükemmellik var. Şekli olarak da güzel insan, ruh olarak, mana olarak da güzel insan. Fesevvâke fe'adelek, seni mutedil kıldı. Yani bütün organlarımız yerli yerinde elhamdülillah. İnsan eşrefül mahlukat. Hem fiziki görünümü olarak da öyle, mana olarak da insan mükemmel yaratılmış. Rabbimiz bunu hatırlatıyor. Seni o yarattı, sana bu kadar güzellikleri ikram etti, sen nasıl aldanıyorsun diyor Rabbimiz. Yani niçin ona kulluk etmediğini soruyor insana. Rabbim böyle bu nimetleri görmeyi, kadrini kıymetini bilmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet, devam ediyoruz buradan. Fi eyyi suratin ma şâ'e rakkebek. Burada yine meddi munfasıl yaptık. Eyyi suratin ma timme. Burada idgam me'al gunne yaptık. İki esreden sonra mim harfi geldiği için. İdgam me'al gunne harfleri hangileriydi? Ye, mim, nun, vav. İşte mim harfi gelmiş. Tenvinden sonra katarak okuduk. Fi eyyi suratin ma şâ'e. Ma şâ derken burada meddi muttasıl yaptık. Rakkebek böyle duruyoruz. Evet, son kez bir daha okuyalım bu ayet-i kerimeyi. Fi eyyi suratin ma şâ'e Rakkebek. Kella bel tukezzibune biddin. Kella bel tukezzibune. Ötrede ne dedik? Dudağımız ileride. Tukezzibune biddin. Kella bel tukezzibune biddin. Ve inne aleykum lehafizin. Ve inne, tutalım nunu müşeddede, şeddeli nunlarda tutuyoruz ve gunneli okuyoruz. Ve inne aleykum lehafizin. Buradaki bu da peltek ve kalın bir harf. Bir daha son kez okuyorum. Ve inne aleykum lehafizin. Kiramen katibin. Burada ihfa yapıyoruz. İki üstünden sonra K harfi geldiği için bir daha okuyalım. Kiramen katibin. Ya'lemûne mâ tef'alûn. Ya'lemûne mâ tef'alûn. Bu ayet-i kerimeler, özellikle bunları birçoğunuz duymuşsunuzdur. Manası da şöyle, burada zaten yukarı tarafta, üst tarafta Rabbül Alemin insana hitap etmişti. Sonra burada da din gününü yalanlıyorsunuz demişti. Din günü yani öldükten sonra ahiret dediğimiz kıyamet ve sonraki olan hayat veya din, dini mübini İslam, Allahu Teala'nın gönderdiği din, o da olabilir. Fakat burada daha sonrasında Rabbimiz buyuruyor ki ve inne aleykum lehafizin. Muhakkak ki sizin üzerinizde koruyucu olan melekler var. Her insanda var ki kiramen katibin. Kerim, çok kıymetli yazıcı melekler onlar. Ya'lemune, biliyorlar. Neyi biliyorlar? Ma tef'alun. Sizin yaptıklarınızı biliyorlar. Biliyorlar ve kayda geçiyorlar. Kardeşlerim, her birerlerimizin üzerinde hem sağ taraf hem sol tarafımızda işte kerim, kıymetli olan yazıcı melekler var ki sevap ve günahlarımız kayıt altına alınıyor. Dolayısıyla yarın ahirette bütün bu kaydedilenler önümüze, karşımıza çıkartılacak. Rabbimiz salih amelleri rızasına uygun şekilde yapmayı cümlemize nasip eylesin diyelim.
Şurada kalmıştık. Hemen tamamlayalım. İnnel ebrara lefî na'im. İnnel, hemen lama bağlıyoruz. İnnel eb, burada da karkara yapıyoruz. B harfi cezimli. Ebrara. İnnel ebrara lefî na'im. Ve innel füccâra lefî cehîm. Ve innel hemen lama yine bağladık. Ve innel füccâra lefî cehîm. Şimdi böyle iki esreli, iki ötreli yerlerde durduğumuz zaman cezimlenir. Bazı kardeşlerimiz nasıl duracaklarını, nasıl duracağımızı bilemiyoruz diyorlar. Böyle iki esre, iki ötre olursa cezimlenerek durulur. Buradaki gibi. Cehim. Bir de böyle uzatıyoruz. Meddi arız yapıyoruz. Meddi arızın da mantığı neydi? Sondan bir önceki harf harfi met olursa bu gibi yerlerde böyle durur da cezimlersek sükun gelir. Bu sükuna da arizi sükun diyorduk. Sükünü arız. Dolayısıyla burada durak yapınca, durulunca meddi arız oluyor. Şimdi nasılmış? İki esre, iki ötre olduğu zaman cezimlenir. Fakat iki üstün olduğu zaman bunu uzatarak dururuz. Sadece iki üstünlü yerlerde bir elif uzatarak dururuz. O da yeri gelince ben size göstereceğim. Birçok yerde okuduk zaten. Onu da yeri gelmişken söylemiş olalım. Zamirle biterse zamire hareke vermiyoruz. Onu da atıyorum. Bihi yazıyor. Bih diye duruyoruz. Kısaca bundan da bahsetmiş olduk. Bir de şunu sormuşlar. Mesela okuyoruz uzun bir yer, nefesimiz bitti. Nefesimiz bittiği yerde ne yapacağız diye soruyorlar. Nefesimiz biterse atıyorum burası diyelim ki böyle okuyoruz. Şurada nefesimiz bitti. Mesela ya'lemu hissettik burada nefesimizin bittiğini. Hemen şu harekeyi cezimleyeceğiz ve öyle duracağız. Ya'lemun. Böyle cezimledik, durduk. Sonra geriden almamız lazım. Bir kelime, iki kelime duruma göre. Sonra ya'lemûne mâ tef'alûn tekrar geriden alıp öyle okumamız lazım. Evet, burayı son kez okuyorum. Ve innel füccâra lefî cehîm. Yaslevneha yevmeddin. Yas, sat kalın. Y ince bir harf. Sat harfimiz kalın harf. Yes demiyoruz. Yes dersek sin olur. Yas, yas böyle. Yaslevneha yevmeddin.
Evet, son iki sıramız var. Onları da okuyalım ve bu sureyi bitirelim. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ. وَمَا هُمْ عَنْهَا وَمَا هُمْ عَنْهَا. Burada izhar yaptık. Sakinden sonra H harfi geldiği için. Anha bi ga, ga harfini de görüyorsun, uzatıyoruz meddi. Muttasıl yapıyoruz. Bi gaibin. Ve ma edrake ma yevmüddin. Ve ma derken meddi munfasıl. Ed burada galgale oldu. Ed dal harfi. Galgale harflerimiz 5 taneydi. Bir tanesi de dal harfi. Ve ma edrake ma yevmüddin. Sümme ma edrake ma yevmüddin. Bir daha okuyalım. Bakın peltek harfleri peltek okuyoruz. Ve burada tutuyoruz şeddeli mim. Sümme böyle bu şekilde. Sümme ma yine meddi munfasıl. Sümme ma edrake ma yevmüddin. Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a. Bakın burada geldi iki üstün, görüyorsunuz. Nasıl durduk? Şey'a. İki üstünlü yerlerde bu şekilde durulur, uzatılarak. Ama iki ötre olsa, iki esre olsa şuradaki gibi harekenin gitmesi lazımdı. Bir daha okuyorum burayı. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِ. Burada da idgam bila gunne yaptık. İki ötreden sonra lam harfimiz gelmiş. Nefsül li nefsin. Burada da ihfa yapıyoruz. Şin harfi geldi iki esreden sonra. Li nefsin şey'e. Son kez okuyorum. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلّٰهِ وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِ. Burada da idgam bila gunne yapıyoruz. Lam harfi var iki esreden sonra. Evet, bir kere daha okuyalım. Vel emru yevme izin lillah.
Sadakallahul azim. Evet, bu sure-i celle'yi de bu şekilde bitirmiş olduk. Rabbim bizleri muvaffak eylesin.